Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra gene video atıyorum. Tır gene çok yüksekte kaldım. Bunun tamamını buradan yüklemeyeceğim. Belki de yükleyebilirim. Burayı vermeye çalışıyoruz arkadaşlar püskürtmecilere. O da arkadaşlar çok yavaş. Ağır ilerliyorlar. Biz de böyle değişik değişik işler yapıyoruz. Gene tırnağım kırıldı bu arada. Sağ gördüğünüz gibi bakın sağının köşesine geçtim. Öyle resim çekeyim dedim. Ne resmi ya, video. İyice karıştı her şey. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra nasıl buldunuz videoyu? Biz akşama kadar 500'de uğraşıp duruyoruz işte. Allah'tan eski tanıdıklardan bir operatör geldi de. Yoksa burada çıldırıyorduk. Üstüne 3 tane araba yüklüyordum 500'de. Çok dikiliyor makinenin arkası ya. Bayağı bir yüksekteyim arkadaşlar. Önüne yetişemiyorum arabanın.
Ama 385 gibi değil tabii ki. Bomu uzun ya. Bomu uzun olduğu için zaten bir iki araba daha buradan yüklersem açılır burası. Kırıcının bir daha kırması lazım. Gel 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 gel. Normalde benim makinenin yeri şurasıydı. Şurada duruyordu. Öyle yüklüyorum. Burada aktarma yapacağım için şu an alıyorum. Buraya atacağıma arabaya atıyorum. Of. Böyle yüklemeyi de hiç sevmiyorum arkadaşlar. Burayı da alsam zaten bunu aşağıdan çekerim.
Aa, ölçümcüler de geldi. İnşallah her gün geliyorlar. Her gün. Bir yeri belirleyemedim. Bunları buradan aşağıdan alabilirim arkadaşlar. İki araba malzemeyi aktarmamış oldum yani. Direkt arabaya yükledim. Buraya kırıcının bir daha girmesi lazım. Şöyle çekeyim de kendime doğru. Garanti olsun.
385'te şurada bir kanalımız var. Ters perde inecek bu taraf. 385 de onu kırıyor. Biraz sonra çıkıp o kanalı açacağım arkadaşlar. Ya işler yoğun burada arkadaşlar ya. Çok yoğun. Püskürtmecilerle uğraşıyoruz. Malzemelerini aktarıyoruz. Bir sürü bir sürü işler yapıyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Görüşürüz.